Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bir Planetbase bölümüyle birlikteyiz. Farkındaysanız biraz geliştirdim ortamı. Offline oynadım, dayanamadım. 100 kişiye falan ulaştırdım. O arada çok özel bir şey olmadı aslında. Bir tek şu driller bot artık yapabiliyoruz. Driller bot yapabiliyoruz. Hatta birkaç tane yaptım. 10 tane driller bot olmuş. Hatta yeter ya. Şey olsun. Carrier bot. 2 tane carrier bot üretilsin. Hatta bir tanesi üretilmesin, dursun artık. Artık madenlerde robot çalıştırabiliyoruz arkadaşlar. Bakalım. Bakın. Madende robotlar çalışıyor. Mükemmel. Kendini tamir etmeye gidiyor. Burada çok giriş çıkış oluyor. Aslında buraya iki tane giriş çıkış yapsam çok iyi olacak ama sıkıntı değil. Bu arada biraz hesap kitap yaptım. Şu bölümü tamamen doldurduğumuzda bile 250-300 kişilik bir kolonimiz olacak. Gerçi zorlarsak 400-500 yapabiliriz. Yani eşek gibi mecbur biçimde <laughs> şuralara doğru büyüteceğim koloniyi. Öyle görünüyor. Hani başka bir olasılık görmüyorum. Hatta öyle ki şuradaki elektrik için ayırdığım bölüm bile yetmedi arkadaşlar. Bakın. Burası bayağı dolu. Gerçi şunların bunları büyükleriyle değiştirirsem zaman içerisinde bir avantajım var. Ama işte şunların büyüklerini yapamıyoruz ya. Hani nerede bu? Şurada bir şey vardı. Heh. Şu olan patentler, olmayan patentler. Mesela şurada şu solar panelin bir büyüğünü yapabiliyoruz. Ondan sonra şu rüzgar türbininin bir büyüğünü yapabiliyoruz. Ama şu pillerin bir büyüğünü yapamıyoruz. Yani eninde sonunda, çünkü olay pillerde bitiyor. Bu elektriği bir yere doğru büyütmem gerekecek. Mecburum. En mantıklı yer olarak da şurası görünüyor. Mesela şuralara doğru falan gidebilirim. Çok saçma ama yapacak bir şey yok maalesef. Keşke ama keşke. Oha, o neydi lan? Keşke şurası falan açık olaydı da şöyle tık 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 devam edebilseydim. Öyle devam edemediğim için şöyle şuradan atlatmaya çalışacağım. Ne bileyim, şuradan olur ya da böyle döndürürüm. Ama sonuç olarak çözümümüz var. Çözümsüz değiliz. En azından diğer gezegene göre bu gezegen bayağı büyütebileceğiz yani. Çözüm üretebiliyoruz. Şimdi şöyle bakınalım. Kaynak durumlarımızı bir elden geçirelim.
İnanılmaz sayıda yüksek starch yapılıyordu. Biyoplastik yapılıyordu. O yüzden bayağı bir bitkiyi kaldırdım. Hatta şunlar da kalkabilir. Gereğinden fazla biyoplastik üretiliyor. İstemiyorum. Buraya şunları yerleştireyim. Farkındaysanız ilaç üretimini falan arttırmak için elimden geleni yapıyorum. İlaç üretimine, ilaç satınca çok iyi para getiriyor arkadaşlar. O yüzden ilaç satmaya odaklandım. Şimdi tamam. İnşaat devam ediyor. Bir de trading ship'ler geliyor mu? Geliyor, tamam. Biraz hızlandırayım. Çünkü biraz para biriktirdim. İlaç satarak patent almak istiyorum. Özellikle o tarla patentini merak ediyorum. Nerede bu? Şu tarla patentini allows the construction of farm domes. Şunun daha da büyüğünü mü yapıyoruz? Onu mu diyor bize? Larger biodomes. Şunun daha büyüğü değil mi? Aynen aynen. Şunun daha da büyüğünü yapabiliyoruz. Geldi sanki bir tane ship. Sesini duydum. Aha. Bu GM tomato, yani domates, yanlış bilmiyorsam arkadaşlar daha hızlı allows you to plant GM tomatoes which daha hızlı büyüyor, evet. Say these are dangerous for your health. He, sağlığınız için ama iyi değil diyor. Some say diyor. İyi mi değil mi? Karar ver. Ne kadar? Çok pahalı ya. Yürü git. Buna patent vereceğime giderim şey alırım yani. Daha önemli şeyler var. Hazır gelmişken elemana birazcık ilaç satalım. Bu arada 6 tane doktorum var. İlaç üretimi halen yavaş ya. Ben anlamıyorum. Tembeller onlar. Dertlerini çözemedim. Onu söyleyeyim. Şöyle biraz satış yapalım. 125 şunu tut bırak. Tamam, bir tane daha. Okey. Arkadaş ilacını verin gitsin. Paramızı bırakıp. Bakın burada laboratuvar var. 2 tane şurada, 2 tane şurada. Burada 4 tane. 2, 6 tane bench var ve doktor sayısını da arttırdım. Hani 7 tane doktor var yani bunların boş olmaması gerekiyor. Acaba uzaklar diye mi? Bir şey diyeyim mi? Şöyle bir şey yapacağım ben. Şunları kaldıracağım. Tamam mı? Et üretimlerini içeride yaptıracağım.
Şunlar da kalkacak. Çünkü yapay zeka mantıklı karar veremiyor. Bir sebepten ötürü. Neden bilmiyorum. Neden bilmiyorum. Zaten oyunu bu yüzden geliştirmeye devam ediyorlar. Bug'ları çözmek için, biraz daha zekice kolonistler yapmak için vesaire vesaire. Tamam, et olayını tamamen buraya getireceğim. Yeter. Hatta o kadar fazla yaptım ki şunları da kaldırabilirim. Şunda işin bitmezse kalksın. Tamam. Bayağı et varmış içinde. Hepsinden hep et çıktı. Güzel güzel. Şimdi buraya workbench yapayım. Hop, shift'e basmayı unuttum. Tamam. İnşallah daha fazla ilaç üretmeleri için şimdi olanak sağlar o. Yine geldi. 5 tane bırakıyorum arkadaşlar. Yani ilaç şuna bakın. İnanılmaz sayıda ilaç şeyi yapıyoruz ama neyi o ilaç? Neyi? İlaç bitkisi. Şunu satalım bakalım ne kadar verecek bize. 45. Tamam, biraz daha tıkla. Okey. Güzel. Arkadaşa ilacını verin. Paramızı versin. Şimdi bir tane patent alacak kadar rahat paramız var. Hangi patent geldi önemli değil. Yani hangisi gelse iyi olur biliyor musunuz? Şu aynen şu enerjiler gelse iyi olur. O kritik olmaya başlayacak belli bir noktadan sonra. Şurayı özellikle doldurmaya başlayınca şurası yetmeyecek adım gibi eminim. Peki soru şu. Soru şu. Mesela ben şuradan şuraya atlatabilir miyim ya? Onu denemek istiyorum bir ara. Hatta bir şey diyeyim mi? Buraya bayağı gidebiliyoruz ha. Yeni fark ettim. Bayağı bayağı gidebiliyoruz. Şuna baksanıza. Haritanın tam ortasında başlamamışım ben. Kenarına falan düşmüş. Bizim uzay gemimiz. Vallahi yeni fark ettim. Değil mi? Buralar daha büyük. Yani. Ha, mesela şuradan şuraya bir şey atlattırabilir miyim? Yani mesela şuraya böyle gelsin. Yemek üretimi azaldı. Yemek üretimine kritik bir seviyeye gelmeden önce arkadaşlar adam etmemiz lazım.
Şu domatesler hızlı üretildiği için hep domates yapıyorum. Sebebi odur. Şurayı da full domates yapayım arkadaşlar. İnanılmaz sayıda hızlı tüketiyorlar bizim psikopatlar. İşleri güçleri yemek. Evet, buradaki şeyler, yataklar güzel oldu. 100 kişi. Kaç yatak var be? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 18 orada, 18 orada. 36, ne bileyim 46, 50, 60, 70 yatak falan var işte. Heh, tam istediğimiz. Ne kadar? 600. Ayıpsın lan. Al sana 600'ü veriyorum. İstediğin 600 olsun baba. Hatta ilacım az ya, neyse satmayayım bir şey. Aslında sadece şundan da satsan olur ha. Ne olacak? Dur hepsini verme lan. Sonra ilaç üretemeyecekler. Tamam. Bir saniye, fazla mı verdim ben? Az mı verdim? Çözemedim olayını. Fazla. Aşırı fazla olduğu için mi kırmızı? He? Arkadaşlar. Ne bu? Trader cargo, trader stock. He. Dur. Adama stoğundan fazla kargo veremiyor muyum? Onu mu demek istiyor? Neyse, parasını verelim, alalım. 600. Tam mı? Mükemmel. Hem bir şey getir götür olmadan tak diye alabileceğiz. Olay budur. Aslında aşırı büyük farkı yok ama yine de avantajı olacak. İlk iş şunu iptal edeyim. Yes. Umuyorum buraya büyük bir tane sığdıracağım. Tamam mı? Onları almadan bir bok koyamam oraya. Şimdi vallahi inşallah sığar. Sığar gibi duruyor hemen. Bakın üretimi aşırı büyük fark yok ama daha verimli. Birkaç tanesini değiştirmeye çalışacağım buradan. Bazılarını artık elleyemeyecek durumdayım. Ortalardakileri de elleyemem. Kenardakileri elleyebilirim. Alın şunları ya. Bir saniye, storage'lerim full mu benim? Vallahi full. İşte sorun bu. Galiba storage büyük bir storage yapmam gerekecek buraya, şuraya. Asıl soru şu. Şu çıkışı kaldırmadan buraya büyük bir storage yapamam. Ve mecburen kaldırıyorum. Yapacak bir şey yok, yürüyün. İşiniz yok, yürüyün işte. Hops.
Şöyle. Doğru seçtim değil mi? Storage. Tamam. Hayvani boyutta bir tane yapıyoruz. Çünkü yer kalmadı artık, mecburuz yani. Vallahi yapacak hiçbir şey yok. Böyle dolanacaklar birazcık. Özür dilerim ama yapacak bir şey yok. Şuradan bir çıkış yapayım. Şuradan bir çıkış yapayım. Şuradan iki tane çıkış olsun. Bir de buralara bir şeyler inşa edecekleri zaman öyle kullanırlar. Şu bir saniye, iki tane. Şu ikisini alır mısınız ya? Güncellemede yakındaki iki malzemeyi alıp kullanıyor diyordu ama kullanmadılar bak. Gerçi bir iki tane kullandılar da. Hasta hasta olmuyor. Var ya şu anda böyle solar flare mre olsa var ya, kafadan 20 kişi ölecek biliyor musunuz? Bir de bir şey soracağım ben. Yeterince tamam robot oluyor. Abi 10 tane carrier bot sayısının artması lazım. Construction botları boş ver. Carrier bot yap. Construction bot 10 tane olsa yeter. Bakayım. 12 tane var. Yeter. 10 tane de driller bot olsa yeter. Hep carrier bot lazım. Çünkü insanların bir şey taşımasını istemiyorum. Aslında bak ya, bir tane bıraktı. Al, al şunu. Pislik. Şuraya çıkış koyabilir miyim? Evet. Şöyle bir durum söz konusu. Yapacak bir şey yok. Şuraya bir çıkış koysam. Tamam mı? En mantıklısı bura görünüyor. Storage olacak orada. Tamam, bir tane bot geliyor. Dışarıdaki malzemeleri alıyor, almışlardır. Hala almamışlar. Storage yok ya. Koyacakları yer olmadığı için almamışlardı. Birazdan alırlar onları. Evet, halen almıyorlar. Şimdi ne geldi? Ne getirdin bize Pampa? Şuradan 10 tane satayım. Parasını çalalım. Takas yapalım. 150. Fark etmez. 10 fazla oluversin, bir şey olmaz. Bunu alıvereyim. Şunu birisi Şunu birisi açabilir mi? Şu insanların dışarıda dolaşmasını istemiyorum ya. Hele böyle maratona çıkmalarını hiç istemiyorum. Şunu da yap. Ha, sağ olasın, var olasın yani. Ve halen şunu almadılar, görüyor musunuz? Yapacak bir şey yok. Şuradan bir tane daha çıkış yapmam gerekiyor bu arada. Daha doğrusu oradan çıkış yapmayayım. Şuraya büyük bir tane bina yapayım. Şuradan şuraya bağlarım. Şuradan çıkış yaparım falan. Bakayım. Aynen. Ne istiyorum biliyor musun? Şuradan şuraya bir bina bağlamak istiyorum. Böyle dolanabilsinler. Şu tepenin etrafında. İnşallah yapabilirim. Deneyeceğim. Şimdi oksijen yapma zamanı geldi bence. Şuraya bir tane. Bakın. Nerede oksijen? Aslında fena değil. Oksijen yapmayayım, şey yapayım. Neyin zamanı geldi biliyor musunuz? Barın. Aynen şöyle bir. Şöyle koysam. Ne bileyim şöyle boşluk bıraka bıraka bol bol. Dur bakayım. Hadi oğul. Olsan şaşarım zaten. Tekrar. Yanlış tıkladım sanki. Yok. Şimdi. Heh. İki tane çıkış istiyorum arkadaşlar. Burada iki çıkış olması lazım. Hatta buraya üçüncü madeni de yapacağım belki. Gerçi lazım değil gibi duruyor ya. Yapmam yani. Lazım değil gibi duruyor. Şimdi ne geldi? Keşke patent gelse. Ah. Güzel. Güzel, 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 güzel. İlaç üretimimiz bu arada düzeldi. Dediğim sebepten dolayıymış. Değil mi? 400 al sana. 540. İlaç. Vallahi bu işin sırrı ilaç arkadaşlar. Ben size diyeyim. İlaç yapını satın. Hani dehşet para kazanıyorsunuz. Yani başlarda yapmanız zor olabilir ama sonradan olay bu yani. Hani para basmanın yolu o. Onu diyeyim. Buraya böyle yapacaksınız bir tane. Ama böyle uzağa koyduğumuz zaman adam gibi çalışmıyor. Bir sebep. Buna bak mesela bunlarda sorun yok. Buraya geliyorlar, bakıyorlar. Ama doktorlara yakın olması gerekiyor. Çözemedim olayını ama güzel. En azından bir çözüm ürettik. Şimdi barımızı Barımızı dolduralım. Bunlar su mu harcıyor? Galiba. Şimdi bar table 3 kişi oturabiliyor. Şöyle buraya 3 tane koyayım. Şöyle bundan koyayım. Sonra ne bileyim şuraya su olsun. Bundan 3 tane olsun. Bu arada su üretimi kaç ya? Bir bakayım. Oo, çok yaklaşmış. Heh, şuraya büyük bir tane. Oh güzel oluyormuş. Olmasaydı kötü olacaktı çünkü. Şuraya su olur mu? Bir bakayım. Şuraya mükemmel. Tamam. Bir tane daha ekledim. 4 falan üretiyor görüyorsunuz. 4 ile 7 arası. Bunun verimi zaman içerisinde düşüyor. Ha. Aynen. Verimi zaman içerisinde düşüyor arkadaşlar. Bilmiyorum neden. Evet. Barda içmeye başladılar. Sarhoş olun lan. Solar panel üretildi. Kaç üretiyor bu? 575 en fazla. 500 bir saniye. Ha, o şey üretim pardon 55 40. Yani işte arada daha, dedim ya dağlar kadar fark yok. Ama bundan daha fazla yaparsan verim açısından var. Hani 5 tane yerine 4 tane yapacağız gibi falan. Şimdi silahımız var ya. Sen sadece bize biraz para bırak. Hatta çok paran da yok. Ne varsa alayım senden. 75. Al üstünü vereyim böyle. Ha yok. Yok öyle değil de. Şöyle. 105. Tamam 5. Bir şey olmaz ya 5'ten. Tamam arkadaşım metaline verin. Metalimiz iyi ya. Metal durumu bence iyi. Biyoplastik çok kullanmadığımız için gereğinden fazla üretiyoruz. Yemek durumu ne oldu? Şimdi geldik şeye. Bu patentini aldığımız farm var ya. Oha, şuna bakar mısınız? Şuna bakın, şuna bakın. Fazladan dehşet bir boyu var. Üçüne birden bağlanmıyor mu? Aa, şöyle bir şey yapsak. Şuna bak. Bir saniye şöyle madene koyayım. Nerede olacağını bileyim en azından. Aktif etmesem de. Şöyle şurada. Heh, şöyle.
Tamam. Yani üretsinler ama aktif etmeyeceğim. Ya da olsun anasını satayım, fark etmez. Şunu disable yapalım. Şimdi tamam. Bunu buraya doğru yapayım. Ya bunu dibine kadar yapabiliyoruz. Ha, iyiymiş. Yeni fark ettim. Çok iyi abi. Tamam, arayı yapacaklar. Değil mi? Mükemmel. Şimdi 3 tane ordu oldu. Bütün olaylar orada olsun. Şuraya artık gelmesinler. Burayı iptal edeceğim. Ne var? Hiçbir şeyin yok. İlaç alsan ilaç satayım. Paranı ver. Ha, üstü kalsın. Tamam. Şimdi buraya hayvan gibi bir tane biodom yapacağım. Daha sonra şuraya oksijen yapmam gerekiyor sanki, bakayım. Evet, kesinlikle gerekecek. İnsanlık dışı oksijen kullanacak bu çünkü kapasitesi çok büyük. Şimdi şuraya bir tane oksijen yeri yapayım. Bunu biraz mesafesini bilerek açacağım. Sebeplerim var. Sonra şuraya şöyle oksijen yeri yapacağım. Dur. Bir yere varacağım, bekleyin. Evet, anladınız mı abi? Pislik olmadı. Dur bir tekrar deneyeyim belki. Yok. Şöyle tamam, dibine kadar gittim. Şuradan çık işte ya, ne olur yani. Şöyle yemiyor. Tamam, öyle oluversin. Olmasa da olur da fark etmez. Olsun. Şimdi oksijen üretimi iyi. Bunu yapmamız büyük fayda sağlayacak. Evet, burayı da adam ediyor. Mükemmel. İki tane giriş çıkışımız var. Pıt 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 kullanabilecekler. Evet, her şey yolunda arkadaşlar. A planımız burayı doldurmak. B planımız buralara doğru genişlemek. Bir de C planımız şu elektrik için. Daha doğrusu elektrik için A planımız şuralara doğru genişletmek. Hem koloniyi hem de elektriği düzgün planlıyoruz. Herhalde sıkıntı olmaz. Güvenlik de fena durumda değil. 4 tane güvenlik, kaç tane güvenlik görevlimiz var be?
5 tane güvenlik görevlimiz var. Zaman içerisinde gerekirse arttırırız. Patent yok. Defol git. Parası da yok. O yüzden umursamayacağım. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Burada kapatacağım. Bakalım 1000 kişilik hedefimize kaç bölüm sonra ulaşacağız. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.